Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal T Y T on ikili deneme sınavının çözümlerini yapıyorum sevgili arkadaşım. Şu an sekizinci denemedeyiz. on bir ve yirmi aradaki soruların çözümlerini yapacağım. on bir ve yirmi dahil olmak üzere aradaki soruların çözümlerini yapacağım. Şimdi on birinci sorudan başlıyorum sevgili arkadaşım. Şimdi burada x, y, z gerçel sayıları için x kare, y küp, z kare gibi böyle ifadeler verilmiş. üç tane ifade var burada. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi buradaki ifadelere bakarak yorum yapmamızı istiyor bizden. Şimdi birinci ifadeye bakıyorum. Şimdi birinci ifadede dikkat eder misin? X kare var, z kare var. Şimdi x kare ile z kare ne olursa olsun bunlar hep nedir arkadaşım? Her zaman pozitiftir, tamam mı? Şimdi bunlar pozitif. O zaman ben buradan sadece şunu anlıyorum. X'in ne olduğunu bilmiyorum. Z'nin ne olduğunu bilmiyorum. Ama karesini aldığım zaman pozitif olacağından dolayı burada sadece y küpün, yani çıkaracağım sonuç bu. Y küpün negatif olduğunu biliyorum. E şimdi bir şeyin küpünü alıyorsam negatifse demek ki y'nin negatif olduğunu biliyorum. Yani y sıfırdan küçüktür arkadaşım. Şimdi gelelim buraya. Bak şimdi ben ne yaptım? Eşitliğin her iki tarafını sıfırdan küçük bir sayıyla çarpmışım. Yani y ile çarpmışım. Peki ben eşitliğin her iki tarafını y'ye bölsem, sıfırdan küçük bir sayıya bölsem eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir değil mi? O zaman böyle oldu. Yani x küçüktür z oldu sevgili arkadaşım. Bak buradan da bunu bulduk. Şimdi gelelim buraya. Hadi buradan da y parantezini alalım. Şimdi y parantezini aldığım zaman z eksi y olur mu burası? Olur. Bak şunu y parantezini alıyorum. Z eksi y. Şimdi y neydi? Negatif. O zaman ben bunu her tarafı e, y'ye bölsem yön değiştirir. O zaman z eksi y büyüktür sıfırdı, küçüktür sıfır olur. Her tarafı y'ye böldüm. Negatif bir sayıya bölüyorum çünkü. Y'yi karşıya atıyorum. Z küçüktür y. Tamam. Şey, y daha büyükmüş yani. Tamam mı? Y, y daha büyük. Peki. Şimdi y neydi arkadaşım? Y negatifti. Değil mi? Şimdi z de e, y'den küçük, x de öyle. O zaman bunların üçü de negatif oldu. Çok güzel. En küçükleri kimdi? X'ti. Bak bulduk zaten. En küçükleri x. Sonra kim geldi? Z geldi. En sonra da kim var arkadaşım? Y var. Yani x, z, y şeklinde sıralamalar. Tabii büyük istiyormuş benden. O zaman bunların en büyükleri kim oldu? Y oldu. Y büyüktür. Sonra Z, sonra da X. Y, Z, X. Y, Z, X. Yani evet, cevap buradan Edirne geliyor sevgili arkadaşım. Evet, gelelim on ikinci soruya. Bankamatikten para çekme işlemi esnasında bakiyenizdeki miktardan fazla para çekmek istediğinizde fazlalık olan miktar ek hesabınızdan karşılanır. Mesela diyelim ki benim bankamatikten üç bin lira param var. Diyelim ki ben dört bin lira para çekmek istiyorum. Ee, o zaman o üç bin liram, yani eksik olan bin liramı ek hesaptan alıyorlar. Yani o faiz işleniyor. İşte eksiye düşmüş oluyorum ve ona göre faiz işleniyor. Ben yatırana kadar, ben yatırınca faiziyle birlikte vermiş oluyorum.
Şimdi arkadaşlar, bankamatikten tüm parasını çekmek isteyen Tuana, çekmek istediği tutarı yazarken son rakamını yanlışlıkla fazladan bir kez daha yazıyor. Bunun üzerine bankamatik ekranında aşağıdaki bir uyarı gözüküyor. Şimdi burada Tuana'nın çekmek istediği tutarın rakamları toplamı kaçtır diyor. Şimdi bin üç yüz on T L eksiktir diyor ya arkadaşım, normalde demek ki bu Tuana A B C gibi bir şey çekecekken yanlışlıkla ne yapıyor? Son rakamını yanlışlıkla bir kez daha fazla giriyor ki dört basamaklı bir sayı olsun. dört basamaklı bir sayıdan ben üç basamaklı bir sayıyı çıkartırsam o zaman üç basamaklı bir sayıya düşüyor. Hani bunun gibi düşünebilirsin. Şimdi hocam üç basamaklıdan çıkarsam olur mu iki basamaklıyı? Olmaz çünkü sonuç bin üç yüz on ya. Mutlaka dört basamaklı bir sayıdan üç basamaklı bir sayıyı çıkartınca olması gerekiyor sevgili arkadaşım. Şimdi o zaman biz bunun aradaki farkın bana diyor ki çekmek istediğiniz tutarın bin üç yüz on T L'si ek hesabınızdan karşılanıyor. Niye? Çünkü hesapta para yok. Ek hesaptan karşılanacak istediği miktar. O zaman demek ki bu ikisinin arasındaki fark bin üç yüz olmuş. Şimdi bunu çözümlemeye çalışacağız. Az çok biliyorsundur. Bak burada bin tane A var. bin tane A'dan ben yüz tane A'yı çıkartırsam dokuz yüz tane A yapıyor sevgili arkadaşım. Artı. B'lerin olduğu tarafa bakar mısın? Bak yüz B var yüzler basamağında. Buradaki B onlar basamağında yüzden onu çıkartırsam doksan tane B kalır. Sonra C'lere bakıyorum. Bak burada on C, bir C de burada var, on bir C var. E şimdi buraya da bakıyorum bir tane C var. Artı on tane C yaptı. Eşittir kaç? bin üç yüz on. Dikkat ediyor musun? Bunların hepsi ona bölünüyor. Yani birer tane sıfır şöyle götürelim. Birer sıfır götürdükten sonra tekrardan yazalım kalanları. Şimdi ne kaldı? doksan tane A artı dokuz tane B artı C eşittir yüz otuz bir oldu. Şimdi ben A'ya iki diyemem değil mi? A'ya iki diyemem. A'ya bir demem lazım. Çünkü sıfır da diyemem. dört basamaklı olacağı için. A'ya iki dersem yüz seksen oluyor. Diyemem. O zaman A birdir. Şimdi A bir ise doksan oldu. yüz otuz birden çıkarınca kırk bir kaldı. Ben şimdi kırk bire yakın bir değer vermem lazım. O zaman B'ye de dört veriyorum. dokuz kere dört otuz altı. kırk birden çıkartırsam C de burada ne olur? beş olur. Yani sağlatmaya çalıştık aslında. Tuana'nın çekmek istediği tutarın rakamları toplamı kaçtır? Evet, Tuana normalde A B C çekmek istiyordu. Yani sevgili arkadaşım yüz kırk beş T L çekmek istiyordu. Çekmek istediği tutarın e, rakamları toplamı kaçtır? Rakamlarını da toplayınca buradan ne yapıyor? on yapıyor. Yani cevap buradan Edirne oldu sevgili arkadaşım. Evet, gelelim on üçüncü soruya. Şimdi soru kolay gibi gözükebilir ama soru biraz farklı düşünülmüş bir soru, tamam mı? Şimdi burada sorun ne biliyor musunuz? Aslında sorun şu. X, Y, Z ardışık tam sayılar diyor ya bize. Şimdi ardışık tam sayılar da sırasıyla ardışık dememiş bize. Şimdi burada kimin büyük kimin küçük olduğunu bilmiyoruz. Ama şuradan bir çıkarım yapabiliriz. Yani X artı Z eşittir iki y'ymiş ya. Normalde ben x ile z'yi toplayıp ikiye böldüğümde y'yi verirse y ortadaki sayıdır o zaman. Yani buradan bulduğum sonuca göre o zaman iki tane ihtimal oluyor. X, Y, Z ya da e, x ya da Z, Y, X diyelim. Küçükten büyüğe doğru yazıyoruz şimdi. Z en küçükleri, daha sonra Y, daha sonra X olabilir. Hani bunu bilmiyorum sevgili arkadaşım. İki durumun ikisi de olabilir. Peki biz şöyle bir deneyelim. İlk önce diyelim ki X, Y, Z sırasında olsa atıyorum ben şuna y eksi bir derim değil mi? E buna da y derim, buna da y artı bir derim o zaman. Çünkü tam ortadaydı y. Şimdi y'yi sorduğu için y'den çözüme gitmeye çalışıyorum. Şimdi şu bana verdiği eşitlikte bunları deneyeceğiz sevgili arkadaşım. üç x diyor. Yani üç tane y eksi bir. Artı y diyor. Tamam y. Artı iki z. Yani iki tane y artı bir. Eşittir kaçmış arkadaşım? on yedi. Bakalım sonuç tam sayı geliyor mu? Buradan ne geldi? üç y eksi üç artı y artı iki y artı iki eşittir on yedi. Topla gel. beş, altı y yaptı değil mi? Evet şunu silelim. altı tane y. altı y e, eksi bir eşittir kaç? on yedi. Eksi biri karşıya at. Eksi üç ile artı ikiyi toplayınca eksi bir karşıya attım on sekiz. Yani altı tane y eşittir on sekiz. Y de buradan kaç oldu? üç oldu. E tam sayı mı? Evet tam sayı. Onun için y üçtür diyebilirim. Bak şimdi diğerini de deneyelim. Şöyle mavi kalemi alayım. Bak. Şimdi eğer böyle bir durumda en küçükleri bu olacak ya, buna y eksi bir, buna y, buna da y artı bir diyelim. Bakalım tam sayı geliyor mu? Şimdi neydi? Kural üç tane x. Yani üç tane y artı bir. Daha sonra kurala bakıyorum. Artı y diyor. Artı y. Tamam, y'nin kendisi. Artı iki tane z. Z dediğim şey neydi? Y eksi birdi. Şimdi toplayalım. Şimdi şöyle çizelim arkadaşlar. Evet, burası neydi? üç y artı üç artı y artı iki y eksi iki. Şuradaki ikiyi de attım. üç y, iki y, beş y. beş y artı bir. Tamam. Şimdi beş y artı bir kaça eşit? on yediye eşit. O zaman beş y ne oldu? on altı. Y ne geldi? on altı bölü beş. Bu tam sayı mı? Hayır, tam sayı değil. Onun için bunu alamayız. Boş küme. Bunu alabilirim. Cevap da buradan zaten Adana demiştik sevgili arkadaşım. Evet, gelelim on dördüncü soruya. Şimdi Meltem'in bir hafta boyunca bir romanın okuduğu günlük sayfa sayıları gösterilmiştir. Ee, bir romandan okuduğu günlük sayfa sayıları. Dikkat edersen birinci gün on sekiz sayfa okurken ikinci gün yirmi dört sayfa ve bu şekilde gidiyor. Şimdi sayfa sayılarının oluşan veri grubunun aritmetik ortalaması medyanına eşit olduğuna göre x kaçtır diyor. Evet, genel olarak bilmemiz gereken bir soru tipi. Medyan nedir? Medyan ortadaki terimdir. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda zaten yukarıda açıklamamızı vermiş. Ortalamada zaten bunların toplamının yarısıydı.
Şimdi arkadaşım biz burada şunu bir bulmaya çalışalım. Birinci gün on sekizmiş mesela. En küçükleri on sekiz olduğu için şuraya bir on sekiz yazacağım ama kalemimin rengini değiştireceğim. Evet, şöyle diyelim. Mesela en küçükleri on sekiz. Bir tane on sekiz var. Sonra ne var arkadaşım? yirmi dört var, yirmi dört var, tekrar yirmi dört var. üç tane yirmi dört var. yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. üç tane yirmi dört yazdım. Sonra ne var arkadaşım? yirmi beş, yirmi beş var. Sonra da x x var. Evet, burası yirmi beş, burası da yirmi beş. Sonra da x var. Ee, bir tane x var. Tamam. Toplam yedi tane olacaktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bir de x'e dikkat edersen x'in yeri belli. Hani x nerede? En sonda. Tamam mı? O şekilde düşün. Şimdi sevgili arkadaşım x'in yeri belli olmasaydı işimiz zordu. Yani ama şu anda işimiz kolay. Bir şey yok. Ee, tabii x'in yeri belli olmadığı zaman bize tüyo verecekti. Şimdi biz şöyle düşünelim. Toplam yedi gündü zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yazdık. Şimdi ortadaki terim ne? üç burada var. üç burada var. Ortadaki terim yirmi dört. Ha, bu metyan. Tamam mı? Metyan o zaman yirmi dört ise diyoruz ki ortalama da yirmi dörttür. Şimdi ortalamayı bulacağız. üç tane yirmi dört yetmiş iki yaptı. on sekiz daha doksan yaptı. Ee, burada da elli var. yirmi beş, yirmi beş, elli. Ne yaptı? yüz kırk. yüz kırk artı x bölü terim sayısı eşittir yirmi dört olması lazım arkadaşım. Tüm terimlerinin toplamını terim sayısına böldüğümüzde ortalamayı buluruz. Ortalama da medyana eşitmiş. O da yirmi dört. Bu kadar, başka bir şey yok. Şimdi yüz kırk artı x eşittir. Şimdi yedi kere yirmi yüz kırk. yedi kere dört yirmi sekiz. Topla yüz altmış sekiz. Tamam mı? Hani böyle yapabilirsin. X de buradan ne geldi arkadaşım? yirmi sekiz geldi. Onun için cevap buradan C şıkkı oldu sevgili arkadaşım. Evet, gelelim on beşinci soruya. Dik koordinat düzleminde birbirinden farklı bölgelerde bulunan A B C noktalarıyla ilgili bak hem koordinat düzlemi verilmiş burada hem de önerme sorulmuş. İç içe bir soru olmuş. Güzel, böyle konularla bağlantılı. Şimdi bana diyor ki e, verilen önermenin yanlış olduğu bilindiğine göre A B C noktalarının birleşmesiyle oluşan üçgen hangisi olabilir diyor bize. Peki şimdi biz önermelerin doğruluk mu, doğru mu, yanlış mı olduklarını belirlemeye çalışacağız. Ve bunu belirlerken de şu bize verilen bileşik önermeyi kullanacağız. P ve R'nin değili veya Q. Bunun sonucu neymiş arkadaşım? Bunun sonucu sıfırmış. Yani yanlışmış. Peki bunun sonucu yanlışsa şöyle diyebilir miyim? Veya da yanlış olabilmesi için sonucun ikisinin de yanlış olması lazım. Demek ki Q yanlış. P ve R'nin değili yanlış. O zaman arkadaşım P ve R nedir? Doğrudur.
Peki bir önermede V'nin doğru olması için V'de şöyle bir şey vardı, hatırlıyor musun? İkisi doğru iken doğru, diğer durumlarda neydi? Yanlıştı. O zaman demek ki bu da doğru, bu da doğru. Ha buradan şunu anlıyorum. P birinci bölgededir, doğru. C noktası üçüncü bölgededir, doğru. O zaman B noktası ikinci bölgede de değildir. Şimdi bu yanlıştı. İkinci bölgededir. O zaman ne diyeceğim? Değildir diyeceğim. İkinci bölgede olanı istemiyorum. O zaman bu e, yanlış bir önermeydi. Unutma. Şimdi hangisi olabilir diyor. O zaman şöyle diyelim mi? E, A noktası birinci bölgede. Şimdi A birinci bölgede de gitti. A birinci bölgede, evet, A birinci bölgede gitti. Denizli de dördüncü bölgede. A birinci bölgeye gitti. İki şıkkım kaldı şimdi. İki şıkta ne diyor arkadaşım bana? C noktası üçüncü bölgededir. Şimdi Adana ve Ceyhan'da C noktası üçüncü bölgede olan kim var? E, C noktası üçüncü bölgede olan A ve C var. İkisi de sağlıyor. Peki. Şimdi Q yanlış bir önermeydi değil mi? B noktası ikinci bölgededir. Ben de diyorum ki B noktası ikinci bölgede değildir o zaman. E, B noktası ikinci bölgede değilse o zaman sorumun cevabı da Ceyhan geldi sevgili arkadaşım. Çünkü A şıkkında B noktası ikinci bölgedeydi. Onun için A şıkkı da yanlış oldu. Buradan cevap C seçeneği. Evet, gelelim on altıncı soruya. on sekiz yaşından büyük erkeklerin günlük C vitamini ihtiyacı doksan gramdır. Şimdi normalde doksan gram bir ihtiyacım var. Tamam. Greyfurt'taki C vitamini oranı greyfurt'un ağırlığının gram olarak yüzde üçünde iken portakalda da yüzde dörttür bu C vitamini ağırlığını bu şekilde vermiş soruda. Şimdi buna göre on sekiz yaşından büyük olan Ahmet Bey pazardan bin sekiz yüz gram portakal ile en az kaç gram greyfurt alırsa günlük C vitaminini karşılamış olur. Şimdi arkadaşım ben doksan gram bir C vitamini ihtiyacım vardı. Bundan zaten bin sekiz yüz gram portakal aldık. O zaman şöyle diyelim mi? bin sekiz yüz gram portakalın e, normalde yüzde dört değil miydi arkadaşım? O zaman şuraya dört bölü yüz diyebilirim. Artı kaç gram greyfurt aldığımı bilmiyorum. Ve bunun da yüzde üçtü oranı, yüzde üç. Ve bunların toplamının ben ne olmasını istiyorum? Bunların toplamının doksan olmasını istiyorum. Bu kadar. Başka da bir şey yok soruda. Şimdi şöyle yapalım sevgili arkadaşım. Şurayı bir sıfırları bir götürsem. on sekiz ile dördü çarpsam yetmiş iki olur değil mi burası? Bak burası yetmiş iki. E doksandı. O zaman bunun ne olması lazım? Buranın on sekiz olması lazım ki doksan yapsın. O zaman diyorum ki x çarpı üç bölü yüz eşittir on sekiz. Bu yüzü karşıya atarsam üç tane x buradan bin sekiz yüz gelir değil mi? O zaman x'i de yani bin sekiz yüzü üçe bölersem altı yüz bulurum. Yani cevap buradan B seçeneği geldi sevgili arkadaşım.
Evet, gelelim on yedinci soruya. A kümesi üç ile tam bölünebilen doğal sayılar. Ben şöyle not almak istiyorum. A kümesi üçün katı. B kümesi altmış sayısını tam bölen doğal sayılardan. Şimdi B e, neydi? B kümesi altmış sayısını tam bölen doğal sayılar. İşte altmış var, otuz var, on beş var, on var. Böyle yazıyorum işte. Nereye kadar? bire kadar. Bunların hepsi mevcut. E, C kümesi de beş ile tam bölünebilen. Yani C'de ne oldu arkadaşım? beşin katı oldu. Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi e, o zaman şöyle diyelim. Pembe renk ile boyalı olan bölgenin elemanlarından biri yirmi. Şurası yirmiymiş. Kahverengi renk ile boyalı olan bölgenin elemanlarından biri on iki. Kahverengi burası olsun. Burası da on ikiymiş. Ee, buna göre gri renkle boyalı olan bölgenin elemanlarından biri nedir diyor bana. Arkadaşım bak bu yirmi olmuş, tamam mı? yirmi hangisinde var? altmışın bölenlerinde var. Bir de beşin katında var. Yani B ve C. Tamam mı? Hani burası B iken burası C olabilir. Ya da burası C iken burası ne olabilir? B olabilir. Şu anda kesin emin değiliz. Ama buranın kesinlikle A olduğunu biliyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. C beşin katıydı. on iki beşin katı değil. O zaman C burada değil arkadaşım. Yani şu tarafta C yok. Ee, hemen şöyle bir düzeltelim. Evet, şöyle diyelim. Şurayı sildim. Burada C yok. O zaman C yoksa B de burada değil. C bu tarafta. O zaman diyelim ki burada B var. B kümesi. Çünkü B kümesi neydi? Hem altmışın bölenleri hem de üçün katı olan B kesişimi ama burası. Şimdi şeyleri belirledik. Hani kümeleri de belirledik. Hangisinin hangi küme olduğunu bildik. Şimdi benden ne istiyor? Benden şunu istiyor. Gri renk ile boyalı bölgenin bir elemanı aşağıdakilerden hangisidir diyor. E şimdi gri renkle boyalı A ile C. A neydi arkadaşım? üçün katı. C neydi? beşin katı. üç ve beşin katını arıyoruz aslında. Tamam. üç ve beşin katı olacak ama bir dakika, bu da önemli. Gri ile olan kısmı istediği için üç ve beşin katı olacak ancak altmışın böleni olmayacak. Tamam mı? altmışın da böleni olursa o zaman üçünün de ortak olduğu yer oluyor. Yani tam şu orta kısım burası oluyor. Onun için alamam. O zaman üçün katı beşin katı olacak, altmışa bölünmeyecek. üçün katı beşin katı altmışa bölünmüyor mu? Evet, bölünmüyor. Oldu. üçün katı ama beşin katı altmışa bölünüyor. üçün katı beşin katı değil. on beşe baktım. üç ve beşin katı ama altmışa bölünüyor. E, bu zaten değil. O zaman cevap buradan A seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Evet, gelelim on sekizinci soruya. Aşağıda dik koordinat düzleminde f ve f artı g fonksiyonların grafiği verilmiştir. F artı g arkadaşım, dikkatli ol. Ee, buna göre g fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor bana. Şimdi arkadaşım şöyle düşünelim seninle. Önce f artı g sıfırı düşünelim, tamam mı? F sıfır, f artı g'nin içinde ben götürüp sıfır yazarsam ne olur? E bu şu demekti. F sıfır artı g sıfır demekti.
Şimdi F artı G sıfır, dikkat ediyor musun? Bak orijinde sıfıra sıfır noktasında. Demek ki bu noktadan geçiyor. O zaman F artı G sıfır dediğimiz şey bizim F artı G grafiğe göre bakarsam sıfırmış. Eşittir. F sıfır nedir? F sıfır yukarıda bir değer arkadaşım. Yani pozitif bir şey değil mi? O zaman bu pozitifse bunun ne olması lazım? Negatif olması lazım. Bak buradan bu sonuç çıktı. Yani G sıfır sıfırdan küçüktür. Çünkü F sıfırın pozitif olduğunu biliyorum. Zaten şekilde göstermiş. Şimdi G sıfırın sıfırdan küçük olduğunu bulduk. Şimdi arkadaşım bir de burada bizim e, bakacağımız başka bir şey var. O da şu kesişme noktaları. Kesişme noktası nerede? Burada. Mesela diyelim ki A noktasında kesişsinler. Şimdi o zaman e, F'in artı G'nin içinde ben eğer A yazarsam F A'ya eşit oluyor mu? Oluyor. Değil mi? Çünkü F A'ndaki aynı değer. Mesela diyelim ki şuradaki bir değere gidiyor. Her ikisi de oradaki değere gidiyor. O zaman ben bunu açsam bunun anlamı şu demek değil mi? F A artı G A eşittir F A demekti. O zaman bu F A'lar ne oldu? Gitti. O zaman diyorum ki G A buradan F A gitti ya, hani G A ne oldu? sıfır oldu. İşte tam bu A yazdığım yerde sıfır olması lazım. Şimdi bak arkadaşım. B seçeneğine bakalım mı? Bak. B seçeneği mesela A yazdığın yerde gibi duruyor. Şurada A olabilir diyor zaten. Daha sonra bizden ne istiyordu? Ee, başka neyi bilmem lazımdı? G sıfırın negatif olduğunu bilmem. Evet bak görüyor musun? Sıfırda aldığı değer negatif. O da tamam. Onun için cevap buradan B seçeneği olur. Diğer seçenekler olmaz. Her ikisi koşulu da aynı anda sağlamaz. Evet gelelim on dokuzuncu soruya. dört yanlış cevabın bir doğru cevabı götürdüğü yüz yirmi soruluk bir sınavda Beyza'nın cevap verdiği soruların doğru ve yanlış sayılarının dağılımı, oransal dağılımı grafikte verilmiştir. Dikkat ediyor musun? Bak burada bir altmış derecelik bir dağılım var. O zaman burası altmış derece ise tamamı üç yüz altmış olacağı için üç yüz derece. O zaman doğrular üç yüz derece, yanlışlar altmış derece. Yani yanlışlar doğruların beşte biri. O zaman ben şöyle bir şey desem, doğruların sayısına beş K desem, yanlışların sayısına K desem olur mu? Olur. Ee, şimdi Beyza'nın sınavda seksen beş nokta beş neti vardı. Boş soruların sayısı tüm soruların yüzde kaçıdır diyor. O zaman biz şöyle bir şey yapalım. Yani doğru diyelim, yanlış diyelim, bir de boş diyelim. Şimdi sevgili arkadaşım şöyle, biz dedik ki doğruların sayısı beş K olsun. Bak doğrulara beş K yazdım. Yanlışların sayısı K olsun. Toplam soru sayısı neydi? yüz yirmi. O zaman ben yüz yirmiden eğer altı K yani doğru ve yanlışları çıkartırsam boşların sayısını bulurum. Ee, şimdi Beyza'nın seksen beş nokta beş neti vardı. Haydi Beyza'nın netini hesaplayalım. Ne yapacağız şimdi? Doğruların sayısından yanlışların dörtte birini çıkarttığım zaman seksen beş nokta beş net elde ediyormuşum. Tamam. Şimdi dört ile çarptım. dört kere beş yirmi. Bir tane çıkarttım. Tabii bu y demişiz ama buna k diyeceğiz. Şunu düzeltelim. Evet k. K bölü dört.
Yanlışların dörtte birini çıkartıyoruz çünkü. Tamam. Şimdi dört ile beşi çarptım yirmi, bir çıkarttım on dokuz. O zaman on dokuz K bölü dört eşittir seksen beş nokta beş yazıyorum. Okey. Şimdi dört ile seksen beş çarpıyorum seksen beş nokta beşi. seksen beş nokta beş çarparken arkadaşım sekiz yüz elli beş ile çarpıyoruz önce. dört kere beş yirmi, elde var iki, yirmi elde var iki, dört kere iki otuz iki, buradan da otuz dört. Bir tane virgül vardı. Onun için üç yüz kırk iki olur sevgili arkadaşım. Yani on dokuz K eşittir. Buradan ne oldu? üç yüz kırk iki oldu. Peki o zaman bu üç yüz kırk iki dediğimiz sayı acaba on dokuza bölünüyor mu? Şimdi buna bakarken de işte bir kere on dokuz, on dokuz çıkardım. Buradan bir beş geldi. Buradan da bir bir geldi. E buradan da iki aşağı indi. O zaman kaç defa var? İşte sekiz defa olsa seksen, yetmiş iki. Evet sekiz defa var. yüz elli iki yapıyor. O zaman bu da doğru. Yani sekiz defa. O zaman on sekiz oldu. on sekiz neydi arkadaşım bu arada? K idi. O zaman K eşittir on sekiz. Hmm. O zaman şöyle bir şey geldi. K'ya on sekiz demişiz. Yani burası on sekiz. Peki beş K dediğimiz şey neydi? doksandı. Peki doksan ile on sekiz toplayınca yüz sekiz yapıyor. Demek ki boşların sayısı on iki tanedir. Tabi orada da yerine koyabilirsin. E boşların sayısı on iki tane ise e, bana diyor ki boş bıraktığı sayılar tüm sayıların yüzde kaçıdır? Şimdi tüm sayılar neydi? yüz yirmi idi. yüz yirminin e, yüzde kaçı on ikidir? Bak şöyle hesaplıyorum sana. yüz yirminin yüzde kaçı on ikidir? Yüzde kaçı? Bak şunlar gitti. Şunu da şöyle on ikiye böldüm. X de buradan ne oldu? on oldu. Sevgili arkadaşım buradan cevap C seçeneği geldi. Evet, yirminci sorudayız. Manav İsmet Bey oğulları Hakan ve Harun'a satmaları için eşit sayıda karpuz vermiştir. Hakan elindekilerin bir bölü dördünü tanesini on beş T L'den satmış. Harun ise müşterilerine ikram etmek için kestiği iki karpuz haricinde, bak dikkat et. Eşit karpuz vardı yukarıda. Eşit sayıda karpuz vermiş ve iki karpuz haricinde bir bölü beş tanesini yirmi T L'den satmış. İki kardeşin elde ettiği gelirler birbirine eşit olmuş. Ee, Hakan'ın başlangıçta kaç karpuzu vardır diyor bana. Şimdi arkadaşım eşit miktarda karpuz verecek. Biri bir bölü dördünü, biri bir bölü beşini dediği için ben bu eşit miktardaki karpuzlara yirmi K'ya yirmi K demek istiyorum. Şimdi Hakan ne yaptı? Elindeki karpuzların bir bölü dördünü. yirmi K'nın bir bölü dördü dörtte biri beş K'dır. yirmiyi dörde bölersen. beş K tane karpuzu tanesini on beş T L'den sattı mı? Sattı. Peki diğer arkadaş ne yaptı? Diğer arkadaş da şunu yaptı. Ee, iki tanesini kesti. O zaman yirmi K eksi iki, bu ikisini çıkaralım. Ee, haricindeki karpuzların bir bölü beş tanesini. O zaman bu bir bölü beş tanesinde e, sattığı zaman e, ne kadar elde ediyor? yirmi K eksi ikinin bir bölü beşini yirmi liradan sattığı zaman işte bu gelire eşit olmuş oluyor. Tamam. yirmi K eksi ikinin bir bölü beşini çünkü satıyor. yirmi T L'den satınca gelirler eşitleniyor. Ben şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bak burada bir beş var. Burada da bir yirmi var. Burada bir dört kaldı. Ee, karşıya bakıyorum. Karşıda bir şey var mı? Yok. O zaman şöyle oldu. beş ile on beş çarptım. yetmiş beş K eşittir. E, dört ile çarparsam da burası seksen K eksi sekiz olur. Bunu bu tarafa attığım zaman beş K kaldı. beş K eşittir sekiz gibi bir şey buldum sevgili arkadaşım. Tamam. Bak şimdi. Başlangıçta Hakan'ın elinde bulunan karpuz sayısı kaçtır? Ya Hakan'ın elinde yirmi K karpuz yok muydu? Evet vardı. O zaman beş K sekiz ise yirmi K da şu değil midir aslında? beş K çarpı dört. Yani beş K sekiz, sekiz çarpı dört. Buradan da cevap ne oldu? otuz iki oldu. Evet sevgili arkadaşım. Buradan işte Hakan'ın elindeki karpuzları soruyordu. Cevap Ceyhan diyebilirim. Kendine çok çok iyi bak. Diğer sorularda görüşelim.